Toplanın, bugün köstebekli pasta yapıyoruz. Öncelikle bir kaba dört tane yumurtayı kırdım. Şeker ekledim ve güzelce çırptım. Daha sonra diğer malzemeleri ekledim. Benim kocacığım köstebekli pastayı çok seviyor. Neyse arkadaşlar, ben köstebekli pastayı yaparken size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Mutlaka dikkatli dinleyin derim. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Bu devirde tek bir gelirle geçinmek gerçekten çok zor. Herkesin muhakkak ki bir ek gelire ihtiyacı var. Tabii ki bizim de ihtiyacımız var. Arkadaşlar, sadece yayıncılık yaparak ek gelir elde edeceğiniz bir platform biliyorum. Hediye falan da gelmesine hiç gerek yok arkadaşlar. Sadece görev merkezindeki aylık yayın saatlerinizi tamamlıyorsunuz ve ek gelir elde ediyorsunuz. Platformun linkini Instagram hesabımın profiline ekledim. Mutlaka gidip profilden bir bakın derim. Uygulamayı kullanmak ücretsizdir.